Ne yapıyorsun kanka? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evet, bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Tek tabii team bana.
Bana ne söyledin abi?
Ee, bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ve pilleyle.
Mesut'un bir şey dışında bir şey demedim.
Kupa kasıyoruz. Her gün kupa kasıyoruz.
Pardon, ne saklamışız biz senden?
Vekilim benimle evlenmek istemiyor.
Biz seninle hangi evlenmek isteyeni ciddiye aldık ki gelip sana yetiştirelim? Bugüne kadar kendini bilmezlere ne yapıldıysa bundan sonra da o yapılacak.
Ama şunu Game Mode oynamak istemiyorum ya. Hafta sıkıcı verir kanka, bunu oynayalım.
Bak şimdi ben söylüyorum.
Daha iyi.
Sonra Mesut abime gidip benden niye sakladığını
Yazıyor mu, ne yapıyorsun?
Tamam Mesut, tamam. Açık gizli. Ne söylediysen Ferman bile anladı. Uzatma. Abi senin bu fermanla ne alıp veremediğin var ben anlamadım ki ya. Aslan gibi çarpışa çekiyorsun. Dayı, Ferman'a bir şey olur diye öyle söylüyor Behzat. Ahbaplık etme Musa. Git ateş et bekle.
Adam videomuzu sevmiyor bana.
Ben biliyorum. Ne yaptın?
Ne yaptım? Maalesef Akif'i yakaladım.
Oğlum çığlığı dışı mısın?
Ama onun manyağının istediğinin ne olduğu bombayı da elimizde.
Yürü, çığlığı dışı değilsin.
Ne diyor? Bombadan nasıl kurtulmuşlar?
Vallahi siz oradan çıktıktan hemen sonra bile bunlar elektronik bir sinyal almışlar. Tabii bu da koşmuş Mesut'un peşine söylemiş. Bunlar tam işte sığınağa inecekken bomba patlıyor. Mesut merdivenlerden yuvarlanıyor, iç kanama geçiriyor.
Yani Mesut'u biz kurtardık.
Biz kurtardık derken?
Mesut'a içeride sinyal olduğunu söyleyen. Yani şimdi senin elinde olan adam aslında benim adamım ya.
Nasıl yani? Sizin adamınız Ünal Bey.
Akif de Mesut da bunu böyle bilecek. Sen de bu adamı buradan kaybet.
Ha, o kısım bana uyar. Akif'le ilgili birkaç şey daha öğrensinler diye bizimkilere verdim. İşimiz bitince kaybederim.
Ben şimdi bir görüşmeye gidiyorum. Sen herkese haber ver, gelsinler. Hayır, hemen.
Sebep?
Sebebini dönünce herkesle bildirirsin.
Yakın olacak diyor hesap. Bu senin hesap yaparsan hesaplı zaten.
İlyas, o adamın adı nedir?
Hangi adam?
Mesut'un hayatını kurtaran adamın adı.
Allah'ım ya. Alo abi iş olsun, nasılsın? E, yok ben şimdi Ünal Bey'in mekanındayım. Toplantı vardı, herkes çağırdı hemen.
Senin yapacağın maçı ben ananı s**.
Yok konuyla ilgili bir bilgim yok da gelince herkesle birlikte sen de öğrenirsin dedim.
Oğlum.
Ne ya? Oo. Hayır. Evet.
İlyas.
Just take.
O nereye gitti?
Ya orospu çocuğu gel.
Büyük geçmiş olsun reisim. Hanımı yengemin duymak istiyorum dedi.
Anasını sikeyim orospu. Ya anasını sikeyim danası ya.
Yenge derken
Dana dana.
bırakın saçmalamayı, yengeyi, hanım.
Lan amına kodum danası. Çok da biliyorsan çok da üstünde.
Konu yok.
Oğlum vursana sen ya.
Ömür'ün başına ne gelmiş? Konunun sizle ne alakası var? Bir de bu çanta niye çantası?
Tam dibine gidersin. Belki tabii ki de kaybederiz.
Peki.
Az kalsın Ömür Hanım'ı öldürmeye kalkmış reis.
Yer, yer ya yer.
Anlat devlet.
Adam çok zeki amına koyayım. Adam da senden daha zeki. Ne amına koyayım.
Başında bulunduklarını öğrenmiş. Bir de kız kardeş de kurtardı.
<laughs> Amına öldürüyormuş.
Akabinde olay yerine polis gelip Ömür Hanım'ın çantasını Ömür'e alıkoydu.
Öldür. İnsan yar.
Konuyu daha fazla dağılmasın diye olay yerinden çantayı aldı. Anladığım kadarıyla Ömür Hanım iyi. Ki bu Zeki öldürmüş mü desem?
Yok reis, nerede? Deniz aracına atladığı gibi kaçmış. İyi, ne yapacağız bu çantayı?
Birincisi elinizde bir kadın çantasıyla böyle ulu orta dolaşmayın. Özellikle böyle mekanlarda. Götürün arabama bırakın. İkincisi bu konunun aciliyeti ve acil. Böyle koştur koştur geldiniz, dikildiniz karşıma.
Ömür Hanım'ın çantada bulanmasın dedik. İçinde silah var ya. Hem de kendisine verip bir jest yapmış olursun diye acele ettik reis. Gece hoca bir iyilik yaptı. Biz de altında kalmayalım manasında.
İyi yapmışsınız. Burada bir kadın çantasını asla karıştırmayın. İçinde silah var ya da yok.
Seni aldığı çıktı, sen ne yapıyorsun burada?
Toplantı var.
Erkek mi gelecek? Evet. E iyi tamam. Geldiklerinde abilerine verirsin. Verme. Götür araba motoru çantayı. Çantada teslimde kapı.
Adam. <laughs>
Tamam. Reisin bizzat kendi takdim etmesi lazım işte.
Alparslan'a söyle toplantı var desin. Herkese haber ver. Abilerine ver. Tamam.
Anlıyorum. Hmm. Aman koyayım, adamın çok adam pro dedik, adam pro çıktı. Evet.
Merhaba İlyas.
Geçmiş olsun.
Duydun herhalde.
Duydum.
Çok naziksin. Aramana sevindim.
Ben aslında bu yüzden aramadım.
Ne için aramıştın?
Evet adam gerizekalı.
Öğrendim.
Sen de.
Ben de sizi çocuklar bulmuşlar bana getirdiler.
Bana getirdiler ha? Güzelmiş.
Toplantı var birazdan. Ee, büyük ihtimalle abimler de gelecek. Tabii benim o onlara pek yakışık almak doğru olmaz diye düşündüm. Bu çantayı sana nasıl ulaştırayım?
Bizzat getir İlyas.
Ömür anlamadın galiba. Toplantı var.
Tamam işte. Hazır toplantın da varmış. Abimler de evde olmayacak. Toplantı çıkışı belki bana verdiğin sözü tutar. Beni yemeğe götürürsün.
Ya Allah aşkına ölümden dönmüşsün, hala yemek peşinde misin?
Senin peşindeyim İlyas. Mekanı ayarlar sana konum yollarım.
Konum yollarmış. Sen ilk önce konumunu bil, konumunu. Düşmanımın bacısı.
Bunlar hangi yüzle bir de beni evlerine davet ediyorlar?
Cengiz'i Alparslan'ın öldürdüğünü evin kadınları bilmiyor olabilirler Serpil Hanım.
Özlem biliyor. Bunu yapan Alparslan. O ve ailesiyle bu kız nasıl görüşebiliyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Bir de işte ikna edemedik.
Neticede genç kız. Belli ki kendini kaptırmış.
Kemiklerini kıracağım ben onun.
Aslında benim sizden istediğim tam olarak bu değil. Özlem genç ve masum. Onun bir günahı yok.
Bizim kariyerimiz bu kadar amına. Bir tane eri oynayalım.
Benimle el ele verirseniz hem oğlunuzun
Ondan sonra ben bir tane eri oynayak, ben o videoyu kapatacağım.
hem de canilerin elinden
Çünkü ben öyle şey değilim. Falan. Zaten bugün de hesabım gidecek. Ha, oraya gelmişsiniz size.
Aslında Emine
O uyarı gelmişsiniz zaten bana amına koyayım.
biliyorum.
Her gün o uyarı amına koyayım bana ya.
Bu evin her ferdinin
Biraz önce ben video kapatalım çünkü e, Yusuf abi iki tane ikinci kanal açmış.
ve olup biten her şeyi gelip bana bildirmeli.
İkinci kanal açınca iyi oynuyoruz çünkü ikinci kanal daha iyi. Vay yapmışlar. Aga be.
İnsanları
<laughs> Aga be.
herhangi bir şekilde sizden şüphelenirlerse hem ya da Allah korusun Özlem'in hayatı çok büyük tehlikeye
Yüzün yüzün aga. YouTube anasını sikmeyeyim ben. YouTube anasını sikerim orada bak. Kendi arkadaşımın hesabını kapattı az önce. O da benim e, şeyle kapandı. Allah'ım mucizesin amına koyayım ben. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ekber.
İyi gün çocuklar.
Bir ekol olsaydı var ya anasını bacısını severdim.
Efendim efendim. Yok.
Hayır hayır. Hayır. Orospu çocuğu ya. Tam bir tane daha oynuyor. Onlar kapalı kasabada. Suçu verdi. Hile değil amına koyayım bak. Gerçekten hile. Pipe'ın ipar şaşı. Yürü. Yok amına. Alan yüzsüz kupa amına koyayım. Tam bir daha bir daha oynuyorum. Gidiyorum. Çünkü oyun sarmıyor amına koyayım. Ben de çok da sikimde mi? Oyun sarıyor. Ama oyun sarıyor. O da PES F on çekmeyeceğim. Çok da sikimde öğretiyor amına koydum.
Abla ben çağırsaydım.
F on oynamayacağım. Gideceğim PES yirmi üç oynayacağım ya. PES oynayacağım. O da PES oynamayanlar varsa ben bu kanaldan bakabilir. Çünkü o kanal kapandı amına koyayım. Şimdi öyle ettim amına koyayım sizi. Memeler yarrab götümde da çiğ köfte ayran diye e, şarkı çıkmış amına koyayım.
Bunları nereden görüyorum diyenler var. Kefo'dan görüyorum amına koyayım. Kefo. Van'dan Van'ların sahibi. Adam adam her şarkıyı yaptı amına koyayım. Yok Kefo'muş, yok yarrakmış, neyse amına koyayım. Ya dondu amına koyayım be. Spike oyunu çökertecek. Çünkü ultisini attığı zaman yok ediyor herkesi. Nedenini bilmiyorum ama Brawl Stars'ı tam ye ananı. Oynamıyorum. Yarramıyorsun. Tek bak bir tane daha oynuyorum. Sonra ben geri yat.
Mesut, seni öldürecek olsam mekanında ölmen izin verirdim. Yanlış kişiden korunmaya çalışıyorsun.
yirmi üç otuz gün sonra. <laughs>
Şunu dışarı gönder, sana söyleyeceklerim var.
Çık dışarı. Nasıl hayatımı kurtardın evlat?
Açı.
Bir söyle, ben de öleyim.
Açı.
Dışarı çıktıktan sonra sana içeride sinyal alıyoruz.
Açıyorum.
Bir an önce sığınağa inmemiz gerekiyor değil mi? Ben Oğuz'la sana haber göndermeseydim, şu anda Hızır'ın planları üzerine parçalarını duvarlardan topluyor olacaklar.
Ne istiyorsun? Madem hayatımı kurtardın, mutlaka karşılığında istediğin bir şey vardır.
Doğru soru aslında şu. Madem hayatımı kurtaracaktın, bütün bunların olmasına niçin izin verdin?
Tamam evlat. Önce buna cevap ver.
Birinin sana haddini bildirmesi lazımdı. Seninle bir anlaşma yaptık. Ve sen
Ben de senin ev ziyaretinin
anlaşmaya uymadın. Ben de Hızır'ın bombayı oraya yerleştirmesine göz yumdum. Ama senin ölmene değil.
Bana bak evlat. Şu an bu yatakta yatıyorsun. Bunun sorumlusu sensin. Hayatımı kurtardın ya da kurtarmadın. Bana yapılan bu saldırının bedelini
Birileri ödeyecek. İşte ben de tam bundan bahsediyorum.
Benim masam bedel ödemeyecek.
Bunun bedelini Hızır ödeyecek.
Tamam.
Tüm Çakırbeyli ailesi ödeyecek. Aksi takdirde seninle devam eden hiçbir anlaşmamız olamaz.
Kendi kızın olsa anca bu kadar seversin. Ne güzel yetiştirmişsiniz Özlem'i. Serpil.
Kafar.
Teşekkür ederim. Özlem sizden bahsetmişti. Arada bir otele geliyor. Bütün otel saygıdan ayağa kalkıyor. Çok seviliyor dedi.
Birazı da korkudandır Serpil Hanım. Özlem kızım bu kısmını anlatmamıştır size.
Yok. Ben hiç Hayriye anneden korktuklarını görmedim. Otelde çalışanların hepsine teyzem işe aldı da ondan Özlemciğim.
İnsan hatası yanlışı varsa korkar.
Vallahi benim bir hatam da yok. Yanlışım da ama ben Hayriye anneden çok korkarım.
Sen, sen,
Ne oldu Hayriye Hatun? Bir şikayetin mi var Mine'den? Yok, bir şikayetim yoktur. Özleme kızım gibidir deyince kıskandı. Kötü bir huyu varsa o da kıskançlıktır.
Ha, aşk olsun anne.
Bu saatten sonra ne aşkı kızım? Gençler ne yaptıysa yapsın.
Emine Hanım beni davet ettiğinde çok sevindim açıkçası. Ama bu gençler biraz tuhaf. Yani bizden utanıyorlar mı, ne yapıyorlar anlayamadım ki. Bizi bir araya getirmedi. Ama ben kızım için yaptıklarınıza hep teşekkür etmek istiyorum. Hızır Bey olsun, İlyas Bey olsun.
Alparslan'ın da hakkını yememek lazım. Değil mi Özlemciğim?
Sağ olsun çok destek oldu bana. İş için çok cesaret verdi.
Sadece iş için değil. Ee, Özlem'i hepimizin tanımasına vesile oldu.
Kendimi bu ailenin ferdi gibi hissetmemin bir sebebi de Hızır abi anne. Bundan sonra hiç yanımdan ayrılmayacaksın dedi ama nasıl olacak bilmiyorum. E, otel e, öyle bir süreliğine galiba tadilata girecekti değil mi? Ben de sen o esnada başka bir iş bakarsın diye düşündüm. E, biz daha fazla yük olmayalım tabii.
Tamam olsun.
Vallahi bu dediğiniz Diyelim ki ben duydum. Hayriye Hatun duymamış olsun. Serpil Hanım, biz Özlem'i yurt diye almadık. Kızımız diye aldık. Bu saatten sonra ha oteldedir, ha bu evdedir.
Sağ olun, var olun. Tabii ben kızıma baskı yapmak istemem. Sizleri çok seviyorum. Bugün anlıyorum ki sizin yanınızdan ayrılmak istememekte çok haklı. Hep sizin de dediğiniz gibi. Ha benim kızım, ha sizin kızınız.
Bizim gönlümüzde, kapımızda bir tek kızımız açık değil. Yalnız bizim kötü bir huyumuz vardır. Biz sevdiğimizi hep yanımızda isteriz.
Doğru söylüyor Hatice. Bir gün gelmeyin, hemen ifadem alınır, sorguya çekilir.
Demek ki sık görüşeceğiz bundan sonra. Biz artık müsaadenizi isteyelim. Öyle değil mi Özlemciğim? Kaç zamandır kızımla baş başa kalamadık.
Bizim çocuklar sizi eve bıraksın. Ben biraz daha buradayım. Ee, ne diyorsun Hayriye Hatun? Hayırlısı diyorum.
Vallahi anne, bizi iyi geçiştirdin ha. Kahveyi yudumlarken dedim ki şimdi Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızı isteyecek.
Eğer biz çağırmamış olsaydık isterdi.
Ee, bir dahakine biz gidelim o zaman. Ee, hayırlısı. Siz dedikodu yaparken ben namazımı kılayım.
Es, es, es.
Hesabımı kapat. Dur.
Anneciğim bir şey mi kızdın sen? Yok. Niye gergin gibisin?
Alışık değilim böyle şeylere, ondandır.
Peki anneciğim.
Eve gidince kim kimdir, ne iş yapar? Hepsini güzelce anlat da bir daha böyle insanların yanında gelinmeyeyim.
Bize Ulaşması için Tahsin'i görevlendirdim. Dediğine göre ne iz var ne ses var. Bir çözüm, bir yol bulabilir miyiz ailesiyle daha önce görüşmüştüm. Hem mekanını da öğrenmiştim. Ama maalesef gözü kapalı gözü kapalı çıkarır.
Kapar.
Bunu biliyoruz. Ama en azından eğer senin böyle bir görüşme yapabilme ihtimalin varsa sen bu ihtimali bize söyleyecektin. Biz de senin gözünün kapalı gittiği yere gözlerimizi dört açıp gidecektik ve bir şekilde seni takip etmiş olacaktık.
Bu senin dediğini alacakları tek bilmiyor. Milletin kafasına çuval geçirmeyi biliyorlar. Takip edildiğini mi bilmeyecekler? Benim yaptığım araştırmalara göre bu sivriler her yerde varlar. Bir kısmı tefecilikle uğraşıyor, bir kısmı <coughs> bir kısmı da hırsızlık ve yan kesicilik.
Façalı ailesi illaki bu detayları biliyordur. Bora. Neticede bu işleri onlara paslayan aileyle oturuyoruz şu an.
Ben anlamıyorum. Biz peşlerine düşüyoruz. Bu kadar bilgiye ulaşıyoruz da bu façalılar nasıl iz bulamıyor? İzlerini bulmanın hiçbir önemi yok Bora. Onlarda da buradaki aileler gibi bir hiyerarşi var. Reisleri Zeki'yi satmazlar, bize de vermezler.
Gerçekten ailenin reisi Zeki mi?
Kapasite anlamında mı soruyorsun Dadaş?
Hayır, bu Zeki Sivri'nin arkasında ailenin daha büyük bir ferdi yok mu anlamında soruyorum.
Var. Ama İstanbul'da değil. İşler de çok karışık.
İyi Rafet, o zaman adresini ver. Senle beraber boğmaya gidelim.
Bunlar Zeki'yi bulup boğmak daha kolay.
Bu Zeko kimseyi dinlemesin. Bunların bir dayıları var. Ailenin büyüğü. Rafet onu diyor. Ya ama onun da bu ticaretle bir ilgisi yok.
Ya Zeki denen adamla bu kadar adam başaramadık. Bir de dayısını mı başımıza bela edeceğiz?
Tufan abi. Hızır amcamın rahatsız olduğu konu bunlar.
Ya olsun sen.
Hazır istihbaratı arkalarına almışlar. Kontrol edilemez hale gelmemeleri. Yani bir şekilde müdahale edebilme şansını arıyor.
Konu bu mu yani? Sivriler.
Konu hakikaten ne Ünal Bey? Hepimizi topladım buraya, bir anlat da bilelim.
Konu Hızır'ın istihbarat binasını patlatmış olması ve bu birimin başındaki adamın da bu patlamadan sağ olarak kurtulmuş olması.
Özür dilerim Ünal Bey. Kurtulacağını hesap edemedim.
Asıl özür dilemen gereken şey Hızır, bu işi yaparken beni de yanında götürmen ve bütün bu masayı bu işe ortak etmen.
Masada bundan rahatsız olan var mı beyler?
Reis, yaptığın eylemin amacını takdir etmekle birlikte şunu da belirtmeliyim ki biz uluslararası ticaret yapıyoruz. Yurt dışındaki bütün limanlarımız yüzümüze kapanır. Ayrıca bütün konteynerlarımızı didik didik ararlar. Yani isterlerse hepimizi bitirirler. Üstelik hem içeride hem de dışarıda beyler.
Kapa.
Ben açıkçası şu dakikaya kadar büyük bir tepki bekliyorum. Hepimizin alınması ve tutuklanması gibi.
Ben her ne olursa olsun hep Hızır'ın yanında olacağım. Ama böyle büyük ve önemli bir işte bizimle paylaşmadan yaptığı için açıkçası bozuldum. Aha kardeşim, yüzüm burada. Eğer o bombayı bizim için patlattıysan bana sorsaydın etme kardeşim derdim.
Hı hı.
Haftaya kupa başlıyor.
Ne güzel.
Her maçı birimizde izleyeceğiz dedik fakültedekilerle.
Hmm.
Tamir ettirsek keşke.
Tamam oğlum, ben halledeceğim, sen merak etme.
Benim özel derslerde de biraz birikmişim.
Duymamış olayım.
Keşke izlemek de var ama.
<laughs> İnandıklar.
Anne.
Deniz oğlum.
Ne yapıyorsun bu saatte?
Ay siparişler birikti biraz ondan.
Anneciğim yorma sen de kendini bu kadar.
Sen niye bu kadar erken kalktın pazar pazar?
Ders çalışmaya kalktım. Seni görmemek istemem.
Arkadaşlar milyonluk oldu yani çok kasacaktım ama ama abi yeni video yapacakmış arabayı baş.